Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır.
Ey Ademoğlu!
Siz nasıl oluyor da Allah'a isyan ediyorsunuz? Halbuki siz daha güneşin verdiği hararete feryat ediyorsunuz, cehennemin ateşine nasıl dayanacaksınız? O cehennemin 7 tabakası vardır. İçindeki ateşin harareti birbirini yer. Her bir tabakasında 70.000 ayrı ateş bölümü vardır. Her bölümde 70.000 bina vardır. Her binada 70.000 ev vardır. Her evde 70.000 kuyu vardır. Her kuyuda ateşten 70.000 tabut ve her tabutta ateşten 70.000 akrep vardır. Tabutların her birinin üstünde de 70.000 adet zakkum vardır. Bu ağaçların her birinin altında ateşten 70.000 görevli ve her bir görevlinin emrinde ateşten 70.000 melek ile ateşten 70.000 koca yılan bulunmaktadır. Bu ateşten yılanların boyu 70.000 ziradır. Her bir yılanın karnında öldürücü siyah zehirden bir deniz bulunmaktadır. Her bir akrebin 1000 tane kuyruğu vardır. Kuyruklardan her bir tanesinin boyu 70.000 ziradır. Kuyruklarda 70.000 rıtl öldürücü zehir bulunur. Zatıma, Tur'a, yayılmış ince deri üzerinde yazılı kitaba, Beyt-i Ma'mur'a, yükseltilmiş göğe, dolan denize andolsun ki Rabbinin azabı muhakkak vuku bulacaktır. Ey Ademoğlu! Ben bu ateşi ancak kafir, kovucu, riyakar, malının zekatını vermeyen, zina eden, faiz yiyen, içki içen, yetimlere zulmeden, ölünün ardından dövünenler ile komşusuna eziyet eden ve işçi çalıştırdığı halde ücretini ödemeyenler için yarattım. Ancak tövbe edip iman ederek salih amel işleyenler müstesnadır. İşte onlar, Allah'ın kötülüklerini iyiliklerle değiştireceği kimselerdir. Allah çok affedici ve çok acıyandır. Ey kullarım! Nefislerinize acıyın, zira bedenler zayıf, yol uzun, yük ağır, sırat incedir. Hepinizin hesabını görecek olan zat ise her şeyi görendir. Hüküm verecek olan hakim alemlerin Rabbidir. Benimle beraber bu hadisi okuduysan yoruma amin yaz, bu videoyu sevdiğin bir kişiye gönder ve bunun gibi daha fazla video için takip et. Unutma, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.